Herkese merhaba. Sizlerle birlikte taze incir reçeli yapalım. iki kilo incir aldım, yıkadım, ayıkladım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tencereye iki litre su aldım. Üzerine bir buçuk kilo şeker ekliyorum. Eklediğim şeker kıvam alana kadar on dakika kadar kaynatalım arkadaşlar. Kıvam alan şerbetin üzerine incirleri ekleyelim. Tüm incirler bitene kadar bu şekilde ekleyelim. İncirler dağılmasın diye fazla karıştırmayalım arkadaşlar. Bu şekilde tüm kalmasını istiyoruz. Üzerine altı yedi damla limon suyu ekleyelim. Şerbeti kıvam alsın diye. İncir reçelimiz hazır arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Hemen incirlerden de göstereyim bu şekilde.